Kurbanlarımızı Allah'a yakınlaşmaya ve onun rızasına ulaşmaya vesile kılma günüdür. Hazreti Hacer'in samimiyetini, Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini kuşanma günüdür.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Kurban Bayramı dolayısıyla bayram namazını kılmak için vatandaşlar Ulu Cami'ye akın etti.
Eğer sen katı kalpli, kaba sözlü.
İslam alemi için çok kutsal güzel bir yerler, yani güzel bir ibadet yerlerinden birisi. Tabii ki Ulu Cami'nin manevi olarak çok büyük bir şeysi var bizde. İslam aleminde, özellikle Türkiye'de ve Bursa'da ayrı bir yeri var.
Ezan okunmadan önce caminin içinde ve avlusunda Bursalılar yerlerini aldı ve vaazları dinledi. Ardından bayram namazı kılındı.
Öncelikle Allah'a hamdolsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kurban Bayramı tabii telaşeli bir bayram. Ee, bir ibadeti yerine getirirken lütfen başka bir günaha vesile olmayalım. Kurban atıklarıyla alakalı, kurban kesimiyle alakalı ben tüm vatandaşlarımızın dikkat etmesini istirham ediyorum. Bu çevre temizliği açısından, sağlık açısından da önemli. Ee, bütün hazırlıklar ilçe belediyeleriyle beraber yapıldı nihayetinde. İnşallah ilk bir iki gün içerisinde bu olaylar halledilecek. E, ulaşımla alakalı sağlanan imkanlar var. Mezarlıklarımız temizlendi. Beş gün boyunca Arife ile dahil e, ücretsiz ulaşım var. Herkes büyüklerini muhakkak suretle ziyaret etsin. Ben kazasız, sorunsuz, problemsiz, dostlukların, kardeşliklerin arttığı, küslerin barıştığı dolu dolu bir bayram diliyorum herkese.
Namazdan sonra bayramlaşma başladı. Ulu Cami'ye gelen Bursa Valisi Yakup Canbolat, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve İl Emniyet Müdürü Taceddin Aslan da namaz sonrası vatandaşlarla bayramlaştı.
O yüzden bizim yapacağımız şey, ne olursunuz, takvamıza dikkat edelim. Başlayalım mı, olur mu, olmaz mı, özgürlük diye konuşuyorsak sadece ve sadece imandadır.
Hakikaten Bursalı hemşerilerimizin çok teveccüh ettiği bir cami. Biz de Kurban Bayramı'na burada girelim dedik ve cemaatimizle, hemşerilerimizle beraber o bayram sevincini yaşayalım diye buraya geldik bugün. Bu sabah da Kurban Bayramı namazında Ulaştırma Bakanımız da aramızdaydı. Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm hazirunla beraber Kurban Bayramı'nı idrak etmeye çalışıyoruz. Tüm milletimize Kurban Bayramımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Dünyada onun karşılığını istediğimiz şekilde vermese de onu lütfuyla, keremiyle onu ahirette fazlasıyla verecek.